Ya Rabbel Alemin, girişeceğim her işe doğruluk ve dürüstlükle senin rızana uygun şekilde başlamamı nasip et. Bırakacağım her işten de doğruluk ve dürüstlükle ayrılmam, hesabını veremeyeceğim şeyler yapmamam ve kimseye borçlu kalmamam için bana yardım et. Senden samimiyet, ihlas ve doğruluk isterim. İkiyüzlülükten, samimiyetsizlikten, çıkar ve şöhret uğruna olduğumdan farklı görünmeye çalışmaktan, dalkavukluk yapmaktan ve sahtekarlıktan sana sığınırım. Her zaman doğru inanç, doğru düşünce, doğru söz ve doğru davranış nasip et. Kaba bir insan olmaktan, insanlara kaba davranmaktan, kalp kırmaktan ve gönülleri incitmekten, bilerek ya da bilmeyerek canlılara haksızlık etmekten ve acı çektirmekten, huzuruna kul hakkı ile ve borçlu olarak gelmekten sana sığınırım. Yanlışlarımı görüp düzeltmem için bana yardım et. İbadetlerimi, iyiliklerimi ve hayırlarımı kabul et. Daha fazlasını yapmam için bana yol göster, fırsat ver ve yardım et. Eksik ve kusurlarımı tamamla, hatalarımı ve günahlarımı ört ve bağışla. Beni dünya ve ahiret mutluluğuna erenlerden eyle. Yarattığın her şeyin şerrinden sana sığınırım. Gerçek koruyucu ve tek sığınak sensin. Art niyetli ve kıskanç kişilerin kötülüklerinden, hilekarların tuzaklarından, kötü yola saptırmaya çalışan insan ve şeytanlardan, bilmediğim ve bildiğim şerlerden beni ve sevdiklerimi, sevenlerimi ve tüm müminleri koru Allah'ım. Ey şafi olan, tüm dertlere deva veren, hastalıklara şifa yaratan Rabbim, sana karşı kulluk görevlerimi ve ibadetlerimi aksatacak ve engelleyecek her türlü hastalıktan, dertten ve sıkıntıdan sana sığınıyorum. Senden sağlık, huzur, iman ve gönülden teslimiyet istiyorum. Ey şükredenleri bilen, ey hamd edenleri işiten Allah'ım! Şükür ve övgülerim senin yüceliğin ve nimetlerin yanında sönük ve değersizdir. Kulluk görevlerimi yerine getirebilmem, seni gerektiği gibi anmam ve yeterince şükretmem için bana yardım et. Nankörlükten, şükürsüzlükten ve zikrini terk etmekten sana sığınırım Allah'ım. Amin.